Arkadaşlar merhaba, iki Şubat Cuma A B D Gulfstream Park'tayız. dokuz koşuluk bir program var. yirmi onda başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı bir maiden satış koşusu üç yaşlı İngilizlere mahsus bin metre tapeta pistte start alacak. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir numaralı Breezer burada öne çıkıyor. Diğerlerinin e, performansları çok kötü. Breezer Medaglia d'Oro yavrusu üç yüz elli bin dolara satın alınan bir isim. E, bu grupta Maiden'dan çıkar gibi gözüküyor. Diğer adayların performansları oldukça kötü. En yakın isim Hechicero beş numaralı sekiz buçuk boy farkla otuz beş bin Maiden satış koşusunda ikinci olmuş, e, yedinci olmuş. Önceki startında çok uzak ara beşinci olmuş. Diğer yakın isim de Builder Jack. O da eşdeğer bir koşuda dokuz boy, on yedi boy gibi boylarla kötü bir sonuç almış. Irad Ortiz Junior'a güvenerek bir numaralı Breezer'ı ilk ayakta Maiden'a veda eder diye düşünüyorum. İkinci koşu bir maiden koşu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin metre çim pistte start alacak koşuya bakalım. seksen dokuz binlik üst grup bir maiden koşu. beş numaralı Refuel, Todd Pletcher'ın antrenör ettiği isimler tehlikeli oluyor bu yarışlarda. İlk startlarında Luis Reyes'le start alacak olan bir Hard Spoon yavrusu beş yüz elli bin dolara satın alınan bir isim. Son startında da yirmi üç çalışan arasında en iyi dereceyi elde etmiş galoplarında. Bir numaralı Test Factor son iki startında elli binlik maiden satış koşularında bin ve bin yüz metre tapetada ikincilikleri olan bir isim. İki, son iki startın ikisinde de favori çıkmış bir The Factor yavrusu Irad Ortiz Junior ile start alıyor bugün. sekiz numaralı Bourbon Boss, o da son iki startında bugünkü koşuya yakın değerde koşularda bin metre çim ve bin metre çim pistten kuma alınan her iki startında da son iki startında ikinci olmuş. Son startta favori çıkmış bir isim. yedi numaralı Sir Richard, Omaha Beach yavrusu Bourbon Boss'un ikinci olduğu koşuda dördüncülüğü var. bin metre çim pistten kuma alınan koşuda bugün Paco Lopez de start alacak. Bütçeniz müsaitse dört numaralı Trouble Master World of Trouble yavrusu Oisin Murphy ile bu maiden koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu üç yaşlı dişilere mahsus bin altı yüz elli metre tapeta pistte start alacak koşu. on altı bin dolarlık şart satış koşusu otuz dört bin dolar toplam ikramiyesi var. bin altı yüz çimdeki son startındaki maiden satış koşusunu bir otuz altı on sekizli iki boy farkla kazanan Wow Lucky John Velazquez ile start alıyor bugün. altı numaralı Ashima Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da son startını üç boy farkla bin altı yüz yetmiş tapetada bir kırk üç doksan altı ile üç boy farkla kazanmış.
üç numaralı Red Sun Dress Michael Vasquez'le start alıyor. O da iki önceki startında maiden koşuyu bin altı yüz yetmiş tapetada bir kırk dört elli sekizde kazanıyor. Yaklaşık dört boy farklı. Daha sonra da son startında bir şartlı satış koşusu bin yedi yüz tapetada bir kırk üç otuz dokuzda Michael Vasquez'le kazanıyor. Eğer bütçeniz müsaitse Red Sun Dress'in kazandığı son startında yarım boy farklı üçüncü olan Singing Sandra Kozan yavrusu Luca Panici ile yazılabilir bu ayakta. Dördüncü koşu yirmi bir otuz dokuz bir satış koşusu. İkinci altılı ganyanın başladığı koşu yirmi bir otuz dokuzda bin iki yüz kumda dört yukarı İngilizlere mahsus bir satış koşusu. iki numaralı Bilaki ve dört numaralı Lazarano Eküri. Koşu on iki bin beş yüz on altı bin bandında bir satış koşusu, yirmi dört bin dolar toplam ikramiyesi var. Paco Lopez'le start alacak olan Scaramanga ile başlıyoruz. beş numaralı önceki startını bin üç yüz kumda bir on sekiz otuz sekizde kazanıyor. Son startında da altı bin iki yüz elli bir satış koşusunda aynı pist ve mesafede yarım boy farkla ikinciliği var. Son anda yakalanıyor. E, son iki startında favori çıkmış bir isim. yedi numaralı Smoking Bowl Junior Alvarado ile start alacak. O da son üç startında yarım boy ve bir buçuk boy farklarla bin iki yüz bin üç yüz kumda iki tane ikincilik elde etmiş. altı numaralı James Gunn Emisael Jaramillo ile start alıyor. Önceki startında bir ikinciliği var. Yarım boy farklı bin iki yüz kumda. dört numaralı Lazzarone ile ekürü olan iki numaralı Bilaki Jose Ortiz ile start alacak. Favori olduğu son startlık maiden koşuyu bir metre tapetada elli yedi yirmi ile kazanan bir isim. Irad Ortiz Junior'ı da yaban atmamak lazım. üç numaralı One America son önereceğim isim ikinci altılı ganyanın ilk ayağında. Beşinci koşu bir maiden satış koşusu. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin beş yüz çimde start alacak. Koşu yirmi beş binlik bir maiden satış koşusu. İki isme yer vereceğiz burada. on numaralı Lux Lucky to Me Paco Lopez'le son startında üçüncü gözüküyor ancak protesto sonucu ikinciliğe terfi ettirilen bir isim bin altı yüz metre çim pistteki son startı. Bir de iki numaralı Spirit of Victory Javier Castellano ile bu maiden koşuda şans verdiğim isimler. Altıncı koşu opsiyonel satış koşusu üç yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda start alacak. Burada işin içinden çıkamadım. İki, bir önceki ayakta iki at yazmanın avantajıyla burayı kapatmanızı öneriyorum. otuz beş binlik bir satış koşusu, sıralama şu şekilde. beş numaralı Jigsaw Jose Ortiz'de start alıyor. Önceki startını daki maiden koşuyu yaklaşık dört boy farklı bin dört yüz kumda bir yirmi dört yirmi sekizde kazanmış.
Son startında da son anda yakalanarak iki, e, yarım boy farklı ikinci oluyor. Favori olduğu bin iki yüz metre kum pistteki son startında. Aynı koşuda yarım boy farklı üçüncü olan Always Away Kozan yavrusu dört numaralı Luis Saez'le start alacak. bir numaralı Ekate King Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Son startını yaklaşık bir boy farklı maiden koşuyu bin üç yüz kumda bir on yedi yirmi dört ile kazanmış. üç numaralı Whatever Will Be Will Be Joe Bravo ile start alıyor. O da önceki starttaki maiden koşuyu bin dört yüz kumda bir yirmi dört seksen bir ile kazanmış bir isim. Yazmadığımız iki isim kaldı. altı numaralı King Failure Tyler Gaffalione ile start alıyor. Son starttaki maiden koşuyu favori olduğu on boydan fazla bir farkla bin dört yüz kumda bir yirmi dört seksen altı ile kazanmış. Geriye kalan iki numaralı Doktor Bater Javier Castellano ile start alıyor. O da son startını yarım boy farkla bin dört yüz kumda bir yirmi yedi on altı ile kazanmış bir isim. beş dört bir üç altı iki sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. yedinci koşu opsiyonel satış koşusu üç yaşlı İngilizlere mahsus bin metre tapeta pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu otuz beş binlik bir şart satış koşusu, otuz dokuz bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. İki önceki startında orta grup bir maiden koşu bin yüz çimde bir sıfır iki doksan dört ile üç boy farkla kazanan bir isim. Irad Ortiz Junior ile start alıyor. üç numaralı Our Legal Tender son iki startı. Bugün koşuya göre üst grup koşular. Bingo Was His Name de son startındaki maiden koşuyu sekiz boydan fazla kaz-, bir farklı kazanıyor. Favori olduğu son startı bin yüz tapeta bir sıfır üç yirmi üç derecesi. yedi numaralı El Chato Javier Castellano ile start alıyor. O da kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu bin yüz tapeta'da yaklaşık beş boy farklı bir sıfır beş on yedi ile kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse devam ediyoruz. Vinsanity Edwin Gonzalez ile önceki startını beş boydan fazla farkla kazanıyor. bin yüz tapeta'da bir sıfır dört yirmi üç ile ve iki numaralı Hermoso Hombre Sky Mesa yavrusu Lionel Reyes ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da iki önceki startındaki bin yüz tapeta'daki maiden koşuyu bir sıfır dört altmış dokuzda kazandıktan sonra otuz beş binlik şart satış koşusunda ikinciliği var. bin tapeta'da son startında da bir Black Type koşuda start almış. sekizinci koşu dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre çim pistte bir satış koşusu. Burada da üç isme yer vereceğiz. elli binlik satış koşusu bir numaralı Queen Karima ile başlayacağız. Favori olduğu son startında ikinciliği var. elli yedi binlik şartlı koşudan bu satış koşusuna geliyor. bin yüz çimde bu son startı. iki numaralı Admissible Jose Ortiz ile start alacak. O da önceki startta bir ikinciliği var. bin iki yüz çimde. Bir de üç numaralı Wise and Elegant Irad Ortiz Junior ile bu koşuda şans verdiğim isimler.
Maiden koşu son koşu üç yaşlı İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda. Burada da sekiz numaralı Sneak Preview Irad Ortiz Junior'la koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Bugün Maiden'da ilk kez start alacak olanlara şans verdik. Orta grup bir maiden satış koşusu, e, ikramiyesi de elli bin dolar, seviyesi elli bin dolar. sekiz numaralı Sneak Preview üç yüz elli bin dolara satın alınan bir isim. Arrogate yavrusu Irad Ortiz Junior'la bu grupta bu koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Önceki startında sekiz çalışan arasında ilk en iyi dereceyi yapmış. Son çalışmasında da dördüncü olmuş yirmi iki isim arasında. Altılı ganyan yapıyorsanız Amerika yarışlarına x p racing nokta com web sitesinden istifade edebilirsiniz. Az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz ve varsa galoplara ulaşabilirsiniz. E-mail, abonelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. Serbestçe girip kullanabilirsiniz. Ayrıca yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayakta bir numaralı Breezer, Irad Ortiz Junior ile kariyerinin ilk startında Maiden'den çıkacağını düşündüğüm isim. İkinci koşu beş numaralı Refuel, bir numaralı Test Factor, sekiz numaralı Bourbon Boss, yedi numaralı Sir Richard ve dört numaralı Trouble Meister. Üçüncü koşu bir numaralı Wow Lucky ile başladık. altı numaralı Ashima, üç numaralı Red Sundress ve dört numaralı Singing Sandra. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir otuz dokuzda start alıyor. beş numaralı Scaramanga, yedi numaralı Smoking Bow, altı numaralı James Gang, iki numaralı Be Lucky, dört Leküre ve üç numaralı One America. Beşinci koşuda on numaralı Looks Lucky to Me ve iki numaralı Spirit of Victory yeterli gibi gözüküyor. Altıncı koşu kapattığımız ayak beş numaralı Jigsaw, dört numaralı Always Away, bir numaralı Ekate King, üç numaralı Whatever Will Be Will Be, altı numaralı King Failure ve Javier Castellano ile iki numaralı Doktor Bater. Yedinci koşu üç numaralı Our Legal Tender, beş numaralı Bingo Was His Name, yedi numaralı El Chato, bir numaralı Vinsanity ve iki numaralı Hermoso Hombre. Sekizinci koşu bir numaralı Queen Karma, iki numaralı Admissible ve üç numaralı Vice and Elegant. Öne çıkan isimler altı numaralı Boston Ballad ilave ettiğimiz bir isim. Son ayakta da sekiz numaralı Sneak Preview bu ayakta koşuyu, maiden koşuda koşuyu kazanmaya kazanmasını beklediğim isim Irad Ortiz Junior'la. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.